Bir, kızı çok sevmiştim Gitmiştik kaçırmaya Jatlar çelik camlar filip Çaça bir şahin ile Kızın evinin önünde Baktık ki iki züppe Onlar da gelmişler kıza sünmeye Şekilleri çok yerinde Altlarında var Porsche Yanaştık biz de son sesle Diktik baktılar bize Camdan uzattık kafayı Hayırdır ulan iple Söylesene bize şekliniz kime Tavuklar güldüler bize, baktılar halimize Hava mı atıyorsunuz, boklu şahininizle Bir anda girdim tribe, verdim sesi teybe Ara gazlayıp da vurdum drifte Abarttı egzozun sesi, illetti mahalleyi Ve sonunda çıkıverdi, manitanın pederi Hayırdır be gençler dedi arabadan ini verdim babasına seslendim ben seni kızını sevdim ona gönlümü verdim şimdi istiyorum kızı o kalbimin ısızı vermezsen eğer sen kaçırırım kızı zengin piçleri de oradan hemen atlayı verdi lavuk porşesinden indi gösterdi hediyeyi pırlanta bir yüzük ile pahalı gelinliği peder gevşedi ve bizi defetti. Biz gideri koyduk tabi Kızın seviyor beni paramı tav etti seni Hor görmesen bu genci bu genç elinde oynatır Senin gibilerini söyle kızın gelsin lan hemen şimdi Bir baktım ki kız kapıda elinde çantasıyla açtım Şahin'in kapıyı Ben büyük bir heyecanla verdi bir anda o Başladı yaklaşmaya binip gitti piçin arabasına Para nasıl bir şey böyle söylesin Şunu unutmayın, bu yürek yeter size Bak aldık biz yine Şahin'imizle Şimdi ne mi yapmaktayım? İllegal yarıştayım, yan veririm Sokaklarda polisten kaçmaktayım O biçim ses kesi satım, çelik ahtapot çantım Şahin'e binmeyenin amına koyayım Lay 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 lay